Neco ne yapıyorsun?
Nasıl? Kanka
Script gelsene D C.
Kanka Allah aşkına la.
Icepy dokuzuncu ayın kutlu olsun, çok teşekkürler. Karşılaşsak sarılırım sana Triferex. Ama bait soru, sarılmam. Koronas. Ee, baitleyeceğini mi sandın çakal? Hemen oradan duyar kasacaktın değil mi? Korona var, sarılmam.
Bende bende. Kaçtım kaçtım kaçtım.
on saniye, on saniye dayan.
Atla.
Abi.
Aa, son anda tutma beni mal kırmı ya bu aptal. Arkama baksana. Kuyruk var mı arkamda, yok.
Okuyalım. Biz okuyalım onu.
Oynasana mal on saniye.
Aa o da devam.
<laughs>
Hiç kimse bilmiyor. İki kişi kaldı.
Oha.
Ya senin korsan git. Lan!
Bu kadar da kötü oynamazsın şu oyunu ya. Şarkı da tam oturmuş ha.
Bu açılmıyor mu?
Hayır. Hayır hayır.
As
Ne olur abi aradan girmeyeyim ya.
Ya bırakın beni.
Aç alfayı mı?
Pelin aldı mı bu arada win?
Aldı sanırım. İyi de oynuyor diye biliyorum artık.
Ne diyorsun?
Öyle diyorlardı.
Bırakın lan! Oğlum siz mal mısınız ya?
Yan yana düştük ya amına.
Ya siz lan!
Ben deneyeyim mi Okan?
Abi senden yani.
Zaten.
Çekil, çekil o evladı seni. Allah belanı versin seni.
Bunu izledim, bu çok iyi ya.
Çekil. Bıraksana it oğlu it. Bırak bırak.
Bak bu kanalı sevdim. Bak bu güzel bir edit mesela. Arkadaşlar öyle salak salak klipleri arka arkaya koyup arkaya bir müzik müzik vermemiş adam. Bir hikaye yazmış. Güzel bir edit yapmış. Mizah yapmış. Anladın mı? O yüzden like hak ediyor. Güzel edit. Bunu hemen paylaşayım. Başarılı. Cevin dört lira. Ferit abi bu da arkadaşım, rica etsem izler misin? Bakmaya çalışacağım. Bakmaya çalışacağım. Blue Guana abi doğum günümde kız bana senin videonu çektirmişti. Ben değildim. Tamam Olsun.
Ne?
Yani fark etmez. Senin... Ha ama yok. Onun kullanıcı adı lazım o zaman. Onun kullanıcı adını biliyor musun? Ben nereden bileyim oğlum şeyi?
Ama o zaman kız istemezse kaldırılmaz ki abi.
Ha siktir, dramaya bak. Kız istemiyor falan. Kız kalbine gömmüş. Orada olmasını istiyor hep.
Yıllar sonra hep onu gösteriyor falan böyle. Öyle barışıyorlar falan. Sırf o yüzden mutlu bir çift, aile, çocuk. Dramaya bak. Master, Master Chef başladı, bay mı? <laughs> Ne hallere düştük amına koyayım ya.
İzliyor mu Ferit?
Nelerle karşılaştırılıyoruz ya. Abi Master Chef'le benim ne alakam var amına koyayım ya. Ya amına koyayım ya. Starbucks çubuğum pipetim içine kaçtı.
Ferit çok gerginsin şu an sen.
Oğlum Starbucks pipetim içine kaçtı Sami, çok kötü bir şey ya. Bak şu pipet var ya burada, içine kaçtı.
Aç abi Barbara'yı çıkart tekrar.
Aga.
Uy.
Ne diyorsun Sami?
Boş yaptım.
Böyle içmek de kötü ya. <clears throat> Ferit Su üzgün. Derde bak diyenler. Cevin. Ee, bakacağım Arda Kılıç. Abi Sami'ye ekmek almaya giderken gördüm, maske de takmamış. Dünkü halı sahanın güzel klipleri yok mu ya bu arada? Chat. Atsanıza.
Bu büyük ekmek.
Ya bu ne amına koyayım. Bu güzeldi. Bunu like'ladık. Ee, bu, şuna devam edeceğim bu arada. <coughs> LOL, LOL oynamayacağım abi. Hyperscape oynayacağım.
Ben yayından sonra söyleyeceğim çok.
Neyi söyleyeceğim?
Bir durum değil de bir şey var dünkü şeyle ilgili.
Biliyorum, biliyorum. Onu biliyorum. O bildiğin dil sürçmesi. Başka bir şey değil. Sordum onu.
Ha.
Aynen. Ee, bir önceki mesajına bakar mıyım? Nerede? Ferit abone olmaya çalışıyorum ama hata veriyor on bin elli bir diye. Önceden böyle bir şey olmuyordu. Hiçbir fikrim yok abi. Bilen varsa arkadaşa yardım etsin. Seyirci o. Kürşat on dokuzuncu ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Cansın bir tanesi. Abi elensinler artık birileri. Tutma o çocuğu. Ya Rob koyayım ya. Şabel, şına, Şabel okuyacağım.
Ortadan ortadan geçeceğim. O riski almak zorundayım.
Ferit'im iyi yayınların olsun. Neşe dolu insan, kalbi güzel insan. İyi ki varsın. Öptüm çok. Yarınki turnuvada başarılar demiş. Şabel çok teşekkür ederim on lira bağışın için ve güzel sözlerin için. G N C sıfır altmış bir Laskopat'a hediye ettiğin için sablık. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin Laskopat'cığım tekrardan aramıza.
O riski almak zorundayım. Bu riski almak zorundayım. Bu riski aldım mı? Ananın ben. Ananın aldım.
Terbiyesiz. Böyle yayın mı yapılır gerçekten?
Bana bir el verin, bana bir el verin.
Geldim abi.
Yani küfürle güldürmek.
Hiç tarzımız değil.
Bir kişi daha düşsün. Seri, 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 seri. Ve o kişi ben olmayayım.
Ee,
O kişi ben olmayayım.
Hatırlamıyorum Summertime.
Blue Guana on lira. Yok be abi, bitti. Her şey silindi. Sadece o video kaldı. Ona da yazmak istemedim. Bahane olacak gibi. O yüzden sen ayarlayabilir misin diye sorayım dedim. Her aşk bir gün bitermiş. Askerden döndüm. İlişki bitti demiş. Abi tekrardan teşekkür ederim bağışların için. Zaten öncelikle zaten. Ee, ona da bakacağım. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bu arada ilk kapıyı bulamayan çocuğudur. Bir tane kapı kırılmıyor çünkü.
Oğlum benim annem falan izliyor.
İzliyor mu? Tamam tamam <laughs> özür dilerim.
Şuraya attım direkt.
Bana koyayım, görmediler.
Ya gerçekten inanılmaz ya.
Aa buradan attı. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Hayır ya.
Bu sefer bu harita full ezberimizde dördümüzün de geçmesi lazım. Geçemeyen aptal bir maldır.
Ben de geçtim.
Geçtim, tamam geçtik geçtik tamam.
Tamam.
Tamam, herkes geçti mi? Mal yok aramızda, doğru mu?
Eray.
Ne? Eray.
Salak salak.
Mal Eray. Salak.
Lan ben geçemiyorum buradan.
Ne? Nasıl? Ne? Aynısı bana oldu.
Ne?
Pink.
Ne? Ne oldu? Ping'den öldüm. Ping'den alamadım.
Evet, kendine gaz ver, kendine gaz ver. Yapabilirsin, yapabilirsin. Neden yapamayasın? Basit bir oyun bu. Basit bir oyun.
Evet, Bino Game'de sorun olabiliyor.
Sen neler yaptın? Çok iyi. Yükseldim, kafayı vurdum. Bir daha yükseldim. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum. Vur be.
Eliminated.
Vur be.
Eğlendiniz.
Nasıl eğlendik ya?
Nasıl eğlendiniz? Kendi kalene mi attın? Yok.
Nasıl eğlendin?
Kanka niye?
Benim ekranımda düştün aşağıya.
Kanka ben dedim abiler kazandı gözüküyor.
Nasıl yani ya? Nasıl oğlum?
Siz attınız oğlum golü.
Oğlum ben attım golü.
Çok iyi olmuş amına koyayım.
Özür dilerim.
Ne özür diliyorsun? Beni kaç kere düşürdün öyle, gülme bana bakıp.
Hiç birinci olamadım. Umurumda da değil. Buraya atma mal lan sarı! Bu bizim takım! Hayber! Böyle olamaz! Attılar! Ay aşağı etti arkamdan! Tutmayın! Dur!
Hayır! Hayır! Aa! Koş kanka! Kanka! Kanka!
Baba nasıl? İçerideyim. Ben girdim. Ben girdim.
Birinci oldu.
Kanka bu ne? Bu ne?
Kazandım! Kazandım!
Çocuklar gibi şen.
Ulan patates kafalı. Şu kodumun topunu karşı aç şunu.
Nasıl vereyim am
Bırak! Bırak taşını bırak!
Hayır! Hayır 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 hayır. Abi.
Abi Ferit bekle bekle acele etme acele etme.
Kanka nasıl acele etme?
Ay.
Ya bir ben mi gittim? Bir ben mi gittim ya?
Oğlum.
Başardım. Başardım.
Aa. Bir son işte abi.
Tamam aldım aldım.
Ferit.
Aa son. Kanka hayır yerle bile girmedim ki. Tuttu beni. Tuttu beni. Tuttu beni. Adam tutmuş. Yok sen miydin?
Ege sanırım olay şu. İki direğin arasında kalmamak için koşuyorsun.
Ee, galiba kanka ona göre frenliyorsun ya da koşuyorsun.
Evet. Ananı avra.
Öldürdü mü seni?
Abi yani ben nasıl denk getirtebiliyorum ya bunu?
<laughs> Beynim yetmedi ki onu ne yapayım onu. <laughs> Alamıyorum.
Geri kaydettim.
Nasıl? Ne? Nasıl yani?
Aa düştüm al.
İttirme! İttirme!
Emre düştün mü?
Kanka beni.
<laughs> Düştüm al dediğim sen miydin?
Evet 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 çok iyi oyun, çok iyi oyun, çok iyi oyun. Okudum okudum okudum. Vermedim topu. Vermedim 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 vermedim. Vermedim vermedim. Ananızı avradınız. Ananızı avradınız. Tamam sakin ol.
Buraya döndüm. Ya.
Aşkım yavaş yavaş gitsene, koşma.
Salak ya.
Öyle yaptın.
Doktor bulamadı bana ilacı.
Aa!
Ananın amını s**.
Çok iyi video amına koyayım ya. Has siktir. Bak sona doğru daha çok hype'landım videoya Sami. Abone oldum çocuğa ya.
Evet video, video güzel olmuş.
Harbiden on numara olmuş. Nice. Bravo, tebrik ederim. Harbiden güzel olmuş. Son zamanlarda böyle videolar çıkmıyordu. Tadım kaçıyordu. Güzel oldu.